Evet, Avrupa Avrupa'da e, Fransa'da bayrağımızı göklere çektirdiniz. E, Alican neler söylersin?
Yani bayrağımızı göndere çekmek çok tarif edilemez bir duyguydu. Bizim için çok e, inanılmaz gurur verici bir andı. Hani elimizden geldiğince çalıştık bunun için ve sonunda bayrağımızı göndere çektik. Bunun için gururluyuz, mutluyuz. Yani arkamızda ailemizin desteği olmasaydı ve kulübümüzün desteği olmasaydı yapamazdık. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum.
Karşılama hakkında neler söylersin?
Ya karşılama tam tahmin etmediğim gibi oldu açıkçası. Ben de bir e, şaşırdım. Hani beklemiyordum böyle kalabalık olacağını. Hani sadece aile üyelerinin karşılayacağını düşünüyordum. Böyle bir karşılama beklemiyordum açıkçası. Bu da çok güzel oldu. Da yani gururlandım açıkçası.
Teşekkürler. Siz madalya olun, biz sizi böyle karşılarız. <laughs>
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, evet, sen, sen de bireyselde e, bir madalya alın.
Evet.
Daha önce başarılarım var, evet.
Solo'da var, Avrupa'da, dünyada, İslam oyunlarında birkaç tane madalyam var.
E,
Burada da e, gençler yarışmamı bir solo bir de takım arkadaşlarımla beraber iki altın madalyayla kapatmış bulunmaktayım. E, hayırlısı inşallah büyüklere diyelim. Yurt dışında da bayrağımızı, ülkemizi, şehrimizi temsil etmek, e, madalyalı şehrin madalyalı çocukları olmak, bu gurur bize düşer yani. Çok teşekkür ediyoruz.
karşılama hakkında neler söylersin?
Karşılama hakkında herkes için çok teşekkürler. Vallahi çok sevindik, çok mutlu olduk. Yani kolay kolay göremeyeceğimiz şeyler bunların hepsi. Herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.